Tamam reis.
Çorabı yok, çorabı
Tavukları ha?
biraz.
Çorabım biraz yırtık diyor ya. <laughs> Başlattın mı?
Var nasıl
Tamam. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda tavukları kapatacağız birazdan. Ee, beli sakatladım biraz. Bastonla şöyle geziyorum. Şimdi kardeşlerim yanımda. Ee, ne yapıyoruz? İyiyiz. <laughs> Tavukları kapatacağız. Gerçekten çok kötü oldum.
İki saat abi.
Ya ben şimdi ben dün oğlum size dedim şey yapın diye, suları alın diye. Suyu ben tek başıma aldım. Ee, Ahmet Tavukları iki kanalında vlog çektik. Orada izlemediyseniz orayı izleyin. Biraz beli sakatladık arkadaşlar. Sıkıntı oldu. Oğlum hindileri alalım abi. Yerine koyalım biz. Evet. Rami dostum bu arada kamera arkasına alkışı geçen koymamış kanka.
Hmm.
Kusura bakma. Vallahi.
Dayanamadım.
Evet. Al kanka bu şeyi.
Tamam, çok iyi.
Al, al götür abi onu. Tamam. Hindimiz bir tanesi buradaydı. Evet. Dört tane yumurtamız burada var arkadaşlar. Güzel. Vallahi yemin ediyorum var ya o kadar kötüyüm ki ya. Biraz vereceğim zaten kanka, sen çekersin onu, ben acayip kötüyüm ya. Yemin ediyorum var ya mahvoldum abi. Ee, şu tarafım. Beni biliyor musunuz arkadaşlar, beni kırk kişi dövdü. Ee, yani babamı babama saldırmışlardı. Ben de yani e, erkeklik <laughs> yaptım biraz. Ee, şey oldu. Hani saldırdım. Yani kim olsa aynısını yapar herhalde. Yani bilmiyorum. <laughs> Ya da nasıl bir şey olur da.
Hindilerin oradaki yumurtayı al.
Tamam alacağım şunları. Ee, ay toplayın abi hepsini. İşte kırk kişi saldırınca ben de işte dayanamadım. Zıpladım. Yani bir kaç tanesini mort ettim ama ondan sonrası <laughs> onlar beni mort etti. Biraz sıkıntı oldu. Ee, yani dayak yedim. Şöyle e, şu ayağım böyle komple bu kadar böyle şişmişti yani. Ee, onu da işte öyle gitti yani. Biliyorsunuz abi sen o şeyi, sırtım mırtım komple mosmor olmuştu.
Evet.
Yani kim olsa aynı şeyi yapar mı bilmiyorum. <laughs> Yapar mı bilmiyorum yani.
Belli olmaz.
Çünkü <laughs> ya belli de olmaz da yani sonuçta şimdi e, baba değerli bir ne insan mıdır ya?
He.
Baba yani sonuçta. Gel oğlum içeri. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ben de yaş deliler gibi bastonla <laughs> şey yapıyorum. Yani biraz şey olmuştu arkadaşlar. Ben de e, hani daldım. Ne yapayım abi? Dalmazsan olmuyordu. İşte kırk tane adamın <laughs> ortasına dalınca babamı bıraktılar, bu sefer beni dövmeye başladılar. Ama ben de dövdüm yani. Yalan yok. Siz dua edin ayağım kaydı düşün. Onlar belki beni izliyordur ama e, ayağım kaymasaydı. <laughs> Neyse abi. Oğlum e, bunu bunu alacağız buradan ya. Eğilemiyorum abi. Gerçekten var ya, çok kötü Kur'an çarpsın. E, acayip ya. Neyse olsun. Yani oradan kalma bir şey. Çok fazla <laughs> dövdüler. <laughs> ne, ne diyordu İbrahim senin ne diyorlardı?
Seni pezevenklerin değil mi?
Aynen, seni, seni şeylerin elinden kurtardım. Neyse. <laughs> Kanka o horozu çıkart oradan, bizim Herkül'ü al oradan da öbür hastaneye doğru götürelim. Orada yumurta yok. E, yumurtayı buraya yapmışlar. Hindilerin oraya yumurta yapmış bizim lohmanlarımız.
Bunu nereye koyacağım?
Onu hastaneye götürelim abi. Onu hastaneye götürelim. Arkadaşlar yani öyle bir muhabbet olmuştu. Yani saldırdım. Ne yapalım abi, yapacak bir şey yok. Oradan kalma yani. Şu bacak orada kalma. İşte şura, şurası var ya, şuradaki et biliyorsun, hatırlıyor musun? Böyle bu kadar şişmişti. E, oradan direkt belime vurdu. Ben de burada işte ağır bir şey kaldırınca tek elimle otuz kırk kilo muydu lan o? Yani bilmiyorum işte bidonu böyle kaldırınca biraz sıkıntı oldu.
Bilmem.
Ee, işte yani sabah <laughs> kalkamadım. Serkan abime selamlar. Serkan abim tuttu kaldırdı yataktan beni yani. Ama yine de işimizin başındayız yani, öyle çıt kırıldım değiliz yani, değil mi? Yani olsun, yine de şey yaptık.
Yani evet.
Neyse arkadaşlar, konumuzdan bir tanesini de bugün sizlere şöyle gösterelim. Mikrofonu takmadım işte sağa sola takılmasın diye. Ee, bunun üstünü kapattık biz. İşte biliyorsunuz üstünden atlıyordu. Hem gölgelik oldu işte hem de e, hayvanlar çıkmasın diye şöyle bir sistem yaptık abi. İşte biraz şeylerden kalma vardı. Şu perdelerden, inşaat filesi derler bunlara. İnşaat filesinden de böyle üstünü falan kapattık. Sadece o yan tarafı kaldı. Onu da işte şey yapamadım, biraz ağrıyor diye. Sağ olsun Kerem'le yaptık. Bu, bu yine şu var ya, şu arkadaşımız yine saat dört buçukta geldi bak hala. Görüyor musun? Tamam mı tavuklar? Tavuklar tamam mı reis?
Ha, tamam tamam.
Tamam değil mi? Var mı başka bir şeyimiz? Yok. Dışarıda hiçbir şey kaldı mı? Bu arada bu gurk olmuş arkadaşlar. Ee, bakalım altına yumurtaları koyacağız. Civciv olaraktan bakalım sizlere sahiplendireceğiz. Ee, ona güzel bir yer yapacağım abi. Çünkü orada yerimiz var biliyorsun, odunluk var ya. Odunluğu tekrardan buna özel bir yer yapacağım abi. Ondan sonra ne yapıyoruz baba? Bunu oraya koyacağız. Tavuk da artık yumurtayı orada çıkartır gurk halinde. İşte arkadaşlar akşam kümesimizi böyle kapattık. Ayzallah ezan da okundu. Evet şöyle geliyoruz abi. Bu kümesimizde böyle bakıyoruz içeriye. Tamam, bunu da böyle kapatıyoruz. Gece tekrardan çocuklarla beraber su, yem, hepsi zaten suları falan verdik de. E, yemlerini tekrardan veriyoruz. Sabah işte e, benim gece video falan yapıyorum bazen. Bugün bir tane video var. <laughs> Bu işte sadece bunu yapacağım, atacağım. Bıldırcınlara arkadaşlar, bıldırcınlara bakalım sizlerle. Bıldırcın videosu çek abi. Güvercin videosu çek abi. Bıldırcınlar da böyle gördüğünüz gibi. Yani yavaş yavaş büyüyorlar. Yani bir sıkıntıları yok çok şükür de. Yine de tüy dönemine girdiler yani. Biz buradan Samet kardeşimize bıldırcın sahiplendirdik. Ee, Samet'in bıldırcınları yumurtlamış. Ee, niye yumurtlamış? Sıcak olduğu için yumurtlamış. Tabii erkenden yumurtlamış. Ee, bizde de biraz soğuk olduğu için burası, biz dışarıda beslediğimiz için yumurta alamadık. Bıldırcınlar ne yaptı abi? Soğuk diye tüylerini, yani, yani yetişkin tüylerini e, çıkartmaya başladılar. O yüzden yumurtayı yine bir aya falan e, geçe attılar yani. Şimdi hayvan sıcakta besleseydik içeride hemen yumurta yapardı.
Ne oldu abi? Yapamadı. Samet'e verdik, kırk yedi gün sonra hemen yumurta yaptılar. Bak makineden çıkıyor, kırk yedi gün sonra yumurta yapıyor.
He.
Ama bizimkiler daha bir ay daha bekleyeceğiz sanırım. E, çünkü soğuktan tüylerini değiştirdiler abi. Tefolara, tefoları şöyle bir salalım abi. Tefolar da kendileri geçsinler. Zaten jiletin salması var. Ee, bunlar da şöyle. Kızlar çıkın dışarı. Evet, bugün yumurtamız yok arkadaşlar. Oo oğlum ne haber lan? Ee, seni üçkağıtçı. Hadi hadi atlayın. Gezeceksiniz mi? Çıkacaksınız mı dışarı? Hı? Çıkmıyorlar sanırsam.
Akşam olsun.
Evet, dur dur çıksınlar çıksınlar. Yok abi akşam mecbur salıyoruz. Atla. Kız sen de. Sen de sıra. Hop sen de kızım. Hadi Nazlı. Hadi Ayfer. Ayfer'cim. Evet Ayfer de atladı. Bu kızımızı da saldık. Aynen. Bunlar biraz geçsinler. Eşledi mi?
He.
Eşledi değil mi? Ya tamam, zaten yumurtaların döl kontrolü yani döl oranı e, yüksek. Niye abi? Bir tane horoz var, iki tane tavuk var. Daha buna atlamadı hiç. Ama öbürlerine her gün her gün atlıyor. Zaten öyle birkaç tane saçma <laughs> şey yapmışlar, D M atmışlar. Yumurta döl oranı ne falan fistan. Kardeşim ben zaten kendi makinema koydum. Çıkmazsa geleceksin bir daha diyeceksin değil mi? Yani bizde yalan olmaz. Çıkmazsa bir daha on tane daha yollayacağım. Ha, bizde öyle ama garanti yüzde bir milyon hepsi de dolu yani. Yumurtaların hepsi dolu. Zaten ilk yumurtaları ben kendim biliyorsunuz üç buçuk ay yumurtlamadı. İlk yumurtaların hepsi makineye koydum. Bunlar zaten en tazeleri bunlar. Bunlar dışarıda geçsin kanka. Biz de şöyle içeri doğru gidelim arkadaşlar. Bir tane e, gravür aldım. Sen biliyorsun zaten kanka onu da.
He.
Gravür aldık. Onu da işte dediğim gibi restorasyon videoları yapacağım arkadaşlar. Onu da bakalım. E, Ahmet'in Tavukları iki kanalının adını değiştireceğim. Ee, bakalım isim babası da Rami olacak herhalde. Bakalım güzel bir isim düşünüyoruz ona da. İsmi takacağız abi. Ondan sonra oraya restorasyon, baltadır, bıçaktır falan. Çocuklar tamam, yaramazlık yapmayın. Evet arkadaşlar. Son kümesimize de geldik abi. Bu kızlarımız da burada. <laughs> Vay maşallah şunların tiplere bak ya. Hepsi bu tarafta. Bunlara da bir tane folluk yapacağım. Ee, birazdan yemliklerini de doldurup suyu var zaten. Bir tane de folluk yapmamız lazım bunlara artık. E, yani onlar da yetişkin oldu yani. Şurasını bak kanka. Şurasını abi gurka tekrardan gurk için yapacağız. Güzel bir kapı yapacağız abi. Ondan sonra gurk için bir tane kasa koyacağız. O hayvanımız çünkü gurk biliyorsunuz Hint tavukları çok çabuk gurk oluyor. Yaptılar nereden baksan on beş yirmi yumurta yapmadılar. Bir tanesi direkt gurk oldu. Gel abi biraz soğuk. Ne yapmış şikayetçilere bak. Ne yapıyorsunuz lan? He? Şimdi içerideki civcivleri de şuraya alacağız. Şunu kaldırsana abi. Şunu bir kaldır. Vallahi çok kötü ağrıyor. Sağ olsun şimdi biraz ilaç aldım mı onun bir <laughs> birini yapacak bana masaj. Neyse. Şimdi abi şura Ee, şurası var ya, bu içerideki civcivlerimizi buraya alacağız. Niye dersiniz? Sultanlarımız zaten iki horoz bir tavuk olarak e, çıkmışlar yumurtadan. E, öyle yorumlar atmışsınız arkadaşlar. Sağ olun, hepsine cevap veremedim. Allah razı olsun. Maşallah diyen kardeşlerime buradan teşekkür ediyorum. İki tane horoz, üç tane tavuğumuz var. Bunları da büyütüyoruz çok şükür. Bakalım en e, yakın zamanda da jiletlerin olduğu yere alacağız zaten. Biraz daha büyüsünler yani. Burada daha biraz daha takılsınlar. Ondan sonra oraya zaten arada hava güzel olduğunda çıkartmamız lazım. Eş, yeşillik yemesi için zaten yeşillik veriyoruz ama eşilmeleri için arada sırada çıkartmamız lazım bunları. İçeridekileri de buraya alacağım. İçeride çünkü köpüğü yemeye başladılar. Biz bant çektik ama e, boyu uzayınca direkt abi direkt köpüğü yemeye çalışıyorlar. O yüzden içeridekileri buraya alacağız. Onu da güzelce dezenfekte edeceğiz. Tekrardan zaten yumurtalarımız var makinede. Onlar da çıktıktan sonra gene oraya alacağız. İçeride altmış altı tane yumurtamız var. Çocuklar oğlum niye birbirinizi kovalıyorsunuz ha? Üçkağıtçılara bak ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, bu arada geçmiş olsun diyen kardeşlerim hemen aşağıda şu an görüyorum. Geçmiş olsun abi diyenler. Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Fazla ağır kaldırmayın ya da kırk tane adamın içine atlamayın <laughs> diyelim değil mi? <laughs> Videonun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.